Kanka level birde o kadar güçlü değiller çünkü şey hem Alistar hem de Triss W açtı.
W başladı.
Aynen. Aa, X P kaçmasın ya. iki iki olabileceğiz mi acaba ya?
Şu anda pek görünmüyor gibi.
Yenilmezi stackledim var. üç gün var. Hatta şöyle dört beş.
Alistar'ı çektim. Güzel.
Bu arada yenilmezim bit bitmeyip direkt E atayım mı? Ya da düz durayım. Yenilmezim dokuz yük bu arada. Şş, bak bak.
Ah, flash basamadım ya.
Tamam, güzel güzel. Yenilmezi bitirmedik. Güzel trade devam ettik. Tam adamların lane'i slow push'tu. Bekle kanka orada. Görmüş olabilir bu arada. E M ona yok, öldürmüştüm ben.
Abi ay, neyse öldü tamam. Çok kötü.
E M ona yoktu, yoksa direkt öldürecektim.
Aynen.
Graves'in yaptığı da bu arada çok da akıllıca değildi ha.
Çok trolldü onun yaptığı.
Yanımı çalma çalma.
Tamam aldım ben.
Heh. Bir de plate koyalım. Hatta dive gelmedi mi?
Manam yok.
Bunu da.
Çok güzel.
Güzel ve mükemmel.
Kuleyi de tankladım.
Bir an böyle öldük sandım da.
Vallahi ben de öyle sandım.
Uf, var ya Triss'in kaybettiği wave'e bak. Bir plate daha uzatmaya gerek yok.
Yok, gerek yok.
Darma dumanı içtik oğlum oyunu. Şu an Triss'in oynanacak bir oyunu kalmadı. Gerçi o kadar da değildi. Bayağı öndeyiz. Aha çektin onu, kestik. Aa çok mu?
Aa yetmiş yapmadı. <laughs>
Tamam, sıkıntı yok. Boş manasını harcadı.
Triss'e flash atayım mı?
Ee, kanka buranın push'unu alalım da ejder şeyi vermeyelim. O kadar kill aldık, şey yaptık. Almasınlar ya. Alıyorlar mı? Yok.
Yok, mid'e gitmişler.
Bir de biz de yürüyelim, biz de yürüyelim.
Aynen.
Aa öldü galiba da. Neyse koşuyorum. Çok güzel dayandı bu arada. Az daha lan, az daha. Red'i var bu çocuğun bu arada. Eyvallah. Uf.
Güzel. Bak detone olup durup duruyorum, sinirim bozuluyor yani.
Ya oğlum sen neler yapıyorsun ya? Bize yirmi milyon fark koymuşuz. Alistar burada. Diyor ya şu çalıyor çalıyor çalıyor.
Çektim Triss'e. Ah be. Olmadı. Adam fark etti bu sefer.
Yakındı yakındı. Neyse lane'i pushlayalım. Red'im var. Bayağı dürteriz hatta. Peksimet'i de bastım. İyice fullensin bana.
Vardım yok neyse, Ekko middeymiş zaten.
Ben... Sen vur kanka kuleye. Ben bunları Q'luyorum. Hatta tamam ben de vurayım biraz. Hatta çimenden bir ulti koysak şöyle nasıl olur? İkisine de değdi, çok güzel.
Çok güzel oldu.
Exhaust'um var bu arada, Ekko'nun kesebileceğini pek sanmıyorum bize.
Geliyor Ekko. Şuradan ekmek atacağım.
Gördüm gördüm gördüm. Evet evet evet. Uf, çok güzel. Hemen eritelim buna. Ee, tamam. Biraz. Bir anda dönmedik mi bir anda? Exhaust basamadım ya. Exhaust'u misclick attım.
Ölmem muhtemelen ya.
Ah, my bad, my bad. Of, güzel flash. Çok gold aldı bu arada. Çocuğu boş boş oyuna döndürdük ya.
Bu arada alırız burayı ya. Çektim Triss'i. Ne?
Ölün lan biriniz. Yat lan aşağı.
Gerçek hasar vuruyor ya Kraken'den. Ben ya. Dur hatta bir anda arkadan beklemem yok mu?
Fulluyorum bence ne ya. Hatta o base atacak, kuleyi alırız. Şurada olabilir belki. Yok.
Aha burada.
Aha. Yat lan aşağı. E bizim çocuk... Ah biraz vur. Tam yaşadı yaşadı. Hiç gitmiyorum. Buradayım buradayım buradayım. Bir kulenin altındayım.
Dodge.
Geldim. Alistar Alistar öldü.
Aa!
Ölmedim ya.
O nerede? Ha ölmüş.
Dedim bence base'e atayım mı ulti? Hadi base'e attım.
Değil mi? Aa adam çekilmiş.
Hmm.
<laughs>
Akıllı çocuk.
Çok güzel.
Uf, Ezreal ne kadar güzel bir karakter abi. Aşık oldum galiba. Birini W'ye düz vuruşa, diğerini Q ile böyle tak diye koyduk. E, W bastı. Çok güzel W at.
Ölmedin mi?
Ölmedim. Kestim hatta bunu. Oraya bu ulti bakarım. Arkasında Triss var mı? Tam
Ben öldüm. Ay.
ölmedim. Yine ölmedim. Tamam da gitmeyeceğim ya. Oğlum, ben galiba bu oyun Allah'ın sevdiği kuluyum ya. <laughs> Bir canla kaldık.
<laughs>
Yone'nin E'sini ölürüm dedim. Bırakmadım kayıtı, güzel oldu. <clears throat> Oy.
Lan adamlar vurmadı sana bildiğin.
Ben Nasır maçına gidiyorum. Görüşürüz kankam. İyi seyirler. Bay bay.
Direkt bitiyor bu arada. Çok güzel.
Çok iyi çok.
üç beş skill atınca da şey de doluyor. Yükler de doluyor. Şimdi ne alsak? Seril de mi alsak? Yoksa bir can çalmam var ya. Can çalmadım.
Vahşi Ayda çık direkt ya.
Aynen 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 can çalma. <laughs> Plat bir yetmiş hep aynen. Bugün hiç lose almadım. Bugün güzel oynuyoruz ya.
Grace de çok kasmış güzel.
Graves çok kasmıştı. Ona dört kişi gidiyorlar.
Öldü.
Ay kite'ladı bu arada. Oğlum ne kadar saçma bir karakter ya. Ya karakter değil şu item yani. Oh Tris'e kaldı bir de. Top'a mı geleyim yoksa ben mid'i bir ve biraz daha pushlayayım mı? Şurayı da pushlayayım.
Ben sana geliyorum. Ha, okey.
Aa güzel.